EKOTÜRK ekranlarından mutlu günler. Ben Naz Özdeğirmenci. Stüdyo Londra programımızla karşınızdayız. Piyasa rakamlarına bakacağız elbette. Ancak her gün yaptığımız gibi ilk olarak bugün piyasalar hangi gelişmeleri fiyatlıyor ayrıntılarıyla sizlere aktaralım. Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nde anketlerde Demokrat aday Joe Biden'ın üstünlüğü seçim günü yaklaştıkça belirginleşmeye başladı. Ve seçime saatler kala gelen anketlerde Biden'ın seçimleri kazanacağına işaret ediyor. Kamuoyu yoklamalarına odaklanan internet sitesi 538.com'a göre Biden'ın seçimi kazanması rekor bir düzey olan %90 seviyesinde. Bir üniversitenin son anketine göre ise Biden'ın iki aday için kritik öneme sahip olan Pennsylvania eyaletinde Trump'ın 7 puan önünde olduğuna işaret ediyor. Quinnipiac Üniversitesi anketi de Biden'ı Florida'da 5, Ohio'da 4 puan önde gösteriyor. Evet, seçimler öncesi piyasada küresel piyasalar yükseldi. Ayrıntılarına bakalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık seçimi ve ABD Merkez Bankası'nın Perşembe günü açıklayacağı faiz kararı öncesinde dün beklentilerden iyi gelen imalat sanayi verilerinin desteğiyle küresel pay piyasalarında alıcılı bir seyir izlendi. Evet, IMF'ten yapılan bir açıklamayla devam ediyoruz. Desteklerin zamansız bir şekilde sonlandırılması durumunda geçim sıkıntısının derinleşebileceği ve iflasların daha da genişleyerek artabileceğine dikkat çekildi IMF'in açıklamasında. Bunun da krizden toparlanma sürecini baltayabileceği vurgulandı. Güçlü, sürdürülebilir, dengeli ve kapsayıcı büyümeye giden yol uzun ve zor olacak. Daha iyi bir gelecek inşa etmek için akıllıca harcama ve birlikte çalışma zamanı dendi. IMF'in daha önce açıkladığı öngörülere göre küresel ekonomi bu yıl %4,4 küçülecek ve pandemi öncesi dönem düzeylerine göre 2022 öncesine dönülemeyecek. Evet, Stüdyo Londra'ya devam ediyoruz. Bakalım bugün piyasalar hangi gelişmeleri fiyatlıyor sizlere aktardık. Muhammed Demir bizlerle olacak. Muhammed Demir, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Amerika Birleşik Devletleri'nde bugün büyük gün, seçim günü geldi çattı. Bakalım sonucu da göreceğiz. ABD Senatosu'nda 6 koltuk Cumhuriyetçilerden Demokratlara geçebilir ve çoğunluk avantajında olabilir Demokratlar. Sizin değerlendirmeleriniz neler? Bu seçim sonuçları ne yönde şekillenecek sizce?
Yani normalde seçim yaklaşıncaya kadar aradaki farklar kapanırdı anketlerdeki. Geçtiğimiz seçimlerde de öyle olmuştu. Hillary ile Trump arasındaki açıklık kapanmıştı. Şimdi görüyoruz ki Biden'ın puanı gayet önde devam ediyor. Biden başkan olacak gibi duruyor. Seçim sonuçları işte açıklanıncaya kadar, bütün oylar sayılıncaya kadar bekleyeceğiz ama Biden bu seçimi alacak gibi duruyor. Trump'ın alması çok ciddi sürpriz olur gibi duruyor. Senato tarafında da Biden çok kuvvetli bir şekilde geliyor. O mavi dalga dediğimiz hem Senato'nun hem Temsilciler Meclisi'nin Demokratlar tarafından alınması söz konusu olacak gibi. Bunun piyasalarda nasıl etkisi olacak tabii. Şimdi önümüzde bir belirsizlik vardı, seçim belirsizliği vardı. Yatırımcılar, traderlar, para fonları buna göre pozisyon alıyorlardı. Ama bu seçimler geçtikten sonra artık biraz daha fundamental temel verilere yoğunlaşmak zorunda kalacaklar ve maalesef resminde o kadar iç açıcı olmadığı, biraz tatsız bir ortamda olduğumuzun farkına varacağız. Dolayısıyla aşağı yönlü riskler biraz daha ağır basacaktır diye düşünüyorum.
Evet, şu ana kadar 96 milyon kişi oy kullanmış. Aslında bu rakama baktığımızda 2016'daki toplam oy sayısının %70'ine işaret ediyor. Sandıkta oy verecek kesimin göreceli olarak daha az olduğunu işaret ediyor. Sizce seçim sonuçlarının geç gelme olasılığı olur mu? Çünkü postayla oy kullananların sayısı oldukça fazla ve sayım sürecinde bir aksaklık olur mu?
Yani sayım süreci biraz daha uzayacak tabii ki. Ertesi günü beklememiz gerekebilir kesin sonuçların açıklanması için. Diğer taraftan Texas gibi eyaletlerde Cumhuriyetçiler işte arabayla oy kullanmanın önüne geçilmesini istediler ama mahkeme bunu reddetti. Gözüken o ki Trump tarafı, Cumhuriyetçiler tarafı bir şekilde bu geri kalmasının, anketlerde geri kalmasının ya da seçimlerden olası bir olumsuzluk çıkmasının neticesinde yasal yollara, mahkeme yoluna gidecekler gibi duruyor. Ama diğer taraftan da tabii ki çok ciddi belirsizlik oluşması da istenmez Amerika tarafında, gerek iş dünyasında, gerek politika tarafında, partiler tarafında. Eğer Biden çok net bir rakamla geliyorsa, çok net bir farkla geliyorsa oradan bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Çok erken zaferi ilan edebilirler. Ama Trump da tabii ilginç bir başkan, geriden gelse bile zaferi ilan edebilir, biz kazandık diyebilir ama neticede en çok bir gün sonra bunun nereye geleceği belli olacaktır. Biden'ın başkan olacağı çok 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 büyük bir ihtimal belli olacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla orada çok ciddi bir sıkıntı olmaz. Bir günlük belki bir oynaklık görürüz eğer olumsuz haber gelirse, eğer rakamlarla ilgili çelişkili ifadeler, çelişkili raporlar alırsak, haberler alırsak. Ama o da çok çok bir gün olacaktır. Ondan sonra dediğim gibi asıl ekonomi nereye gidiyor, reel ekonomi nereye gidiyor, oraya yoğunlaşmak zorunda kalacağız. Çünkü Biden'ın iki tarafı da alması çok daha fazla miktarda bir teşvik paketinin gelmesine sebep olacak.
Ama bizim sıkıntımız, derdimiz teşvik paketi değil hali hazırda yaşadığımız pandemide. Reel ekonomi ne olacak, buradaki karlılık oranları ne olacak, insanların işleri ne olacak gibi kaygılarımız var. Ve son trende baktığımızda, son gidişata baktığımızda gerek Avrupa'da olsun, gerek Amerika'da olsun çok olumlu bir hava gözlemlenmiyor maalesef. Şirketler iflas eşiğine gelme noktasındalar.
Öte yandan bugün piyasalarda da olumlu bir seyir hakimdi. Bugün piyasalar neyi fiyatladı alalım sizden.
Ya piyasaların fiyatladığı bir şey yok açıkçası. Yani Biden'ın gelme ihtimali üzerine hani hep bahsettiğimiz parasal genişleme senaryoları üzerinden konuşuluyor. Onun üzerinden yorumlar yapılıyor. Ama diğer taraftan baktığınızda tamam parasal genişleme gelecek ama ekonomiyi toparlayacak net adımlar atılmıyor. Bizim keza İngiltere'de de öyle. Devamlı bir hani destekliyoruz, şirketlere para vereceğiz, bireylere para vereceğiz, işte maaşları ödeyeceğiz gibi açıklamalar geliyor ama bunlar koyma suyuyla değirmen döndürmek. Şimdi bunu ne kadar uzun süre yapabilirsiniz? Çok uzun süre yapamazsınız maalesef. Yani her şeyin bir limiti var. Siz istediğiniz kadar para basmaya devam edin, istediğiniz kadar bono alım programı yapın ya da şirketlerin cebine para koyun. Neyin karşılığında koyduğunuzu bir şekilde kendinize ispat etmeniz lazım ki hadi başkalarını inandırdınız bunun toparlanacağına dair. Kendinizi de inandırmanız lazım. Bir noktada maalesef herkes bu rüyadan uyanacak. Sadece para koymayla bu işin dönmeyeceğini anlayacak ve o zaman çok sert aşağı yönlü satışlar göreceğiz. Ve maalesef o zaman da çok sert olacağı için piyasalar mesela yukarı çıkarken %0,5 çıkar, 1 çıkar, işte 1.2, bakınız bugün mesela %1 çıkmış. Çok olumlu bir gün gibi görüyoruz ama bir düşmeye başladığında %3, 5, 7, 10 o şekilde düşmeye başlar. İnsanlar satacak vakit bile bulamayabilirler elindeki hisse senetlerini.
Evet, reel ekonomiye odaklanılmalı dediniz, net adımlar atılmalı dediniz. Sizce teşvik paketi atılması gereken adımların başında geliyor mu?
Şimdi teşvik paketi çok önemli. Teşvik paketinin nasıl kullanılacağı çok önemli. Birçok sektör yok olma noktasına geldi. Şimdi mesela hava yolları şirketleri zaten çok zor zamanlar geçiriyordu. Şimdi mesela İngiltere tarafına bakıyoruz. Yurt dışı tatiller yasaklandı hükümet tarafından. Yani tatile ben risk alayım da gideyim deseniz bile tatile gidemiyorsunuz artık. Sadece iş seyahatleriyle sınırlı. Tabii ki biraz esnek bırakıyorlar. Hani ben iş seyahati için gidiyorum dediğinizde ya da neticede sizin şirketiniz size yazı verebilir ya da kendi şirketinizse kendiniz o beyanda bulunabilirsiniz. Ama bütün tatil, bütün seyahat kısıtlamaları geldikten sonra hali hazırdaki tarifeli uçuşlar iptal edilecektir önümüzdeki dönemde. Zaten çok ciddi ekonomik krizle karşı karşıya bu şirketler. Onlar olumsuz etkilenecektir. Diğer taraftan tekrar bir evden çalışma başladı. Evden çalışma olayı muhtemelen önümüzdeki birkaç ay daha devam edecek. Çünkü rakamlara bakıyorum. Şu an mesela Belçika'da yoğun bakım şeyleri, kapasitesi dolmaya yaklaşmış durumda. Bulgaristan'da rekor ölümler var. Fransa'da keza rakamlar artmaya devam ediyor. İngiltere'de artmaya devam ediyor. Amerika'da artmaya devam ediyor. Yani önümüzdeki trende baktığımızda çok olumlu bir gelişme yok pandemi tarafında. Pandemi tarafında çok olumlu bir gelişme olmayınca da maalesef reel ekonomi biraz kör topal kalıyor. Yani bir tarafını güçlendirmeye çalışıyorsunuz. Tamam, işte teknoloji şirketleri bundan çok olumlu etkileniyor. Tamam, işte bazı ne bileyim gıda sektörü diyelim, onlar olumlu etkileniyor. Çünkü insanlar evlerinde daha çok tüketmeye başladılar. Evlerinde yiyip içmeye başladılar. Ama diğer bütün sektörler olumsuz etkileniyor. Bir enerji sektörü mesela. Tamam, evde elektrik harcıyoruz ama zaten ofiste elektrik harcanıyordu. Hatta daha fazla harcanıyordu. Diğer taraftan restoranlar, publar, kulüpler vesaire bunların hepsi kapatıldı. İnsanlar neredeyse evinden hiç çıkmıyor noktasına geldiler. Çok acil değilse markete bile gitmiyorlar. Dolayısıyla ekonomiyi biz küçültmek mecburiyetinde kaldık. Biraz daha da küçülebilir. Mart ayındaki kapanışları hatırlarsanız marketlere bir akın olmuştu. İnsanlar belli ürünleri tüketmişlerdi. O konuda biraz daha hazırlıklıyız ama yine de çok olumluya gitmiyor maalesef. Çok, çok pozitif bir resim çizemiyoruz hali hazırda sene sonuna doğru.
Evet, IMF'in açıklamasını paylaşmıştık. Pandemi öncesi dönem düzeylerine 2022 öncesine dönülemeyecek demişti. Katılıyor musunuz siz de?
Öyle maalesef. Yani görünen köy kılavuz istemez. Şimdi iki tane kamp var burada baktığınızda. İki taraf var. Bir taraf diyor ki ya bunun aşısı bir an önce bulunacak arkadaşlar. Çok dert etmeyin, sıkıntı etmeyin. Önümüzdeki işte 3-5 ay içinde aşı bulunur, işte 3-5 ay içinde dağıtılır, önden bir siparişleri verdik vesaire gibi. Ama biz bu haberleri geçtiğimiz 8-9 aydır dinliyoruz hep birlikte. Bir şey çıkmıyor. Rusya'da aşı bulunduğu söylendi değil mi? Çok ciddi bir haber olarak gelmişti bize. Yani bir taraftan bakıyoruz, hani Rusya'nın aşısının çok ciddi küresel ekonomiye ya da Rusya'daki vaka sayısına çok olumlu etkisinin olmadığını görüyoruz. Demek ki bu haberlerin maalesef %80'i ya da 90'ı çok iyimser ya da yanlış haberler şeklinde geliyor. Biz kendimizi biraz daha kötüye hazırlamalıyız gibi duruyor. Nasıl ekonomi bundan sonra önümüzdeki 1-2 yıl içinde pandeminin bu seviyede devam ettiğini öngörerek devam ettiririz diye düşünmemiz gerekiyor. Ama maalesef burada da hükümetler çok başarısız bir sınav verdiler.
Evet, bir taraftan Çin tarafına da baktığımızda yayınlanan raporlara göre de sakin bir bekleyiş var. Dünyanın en büyük ikinci ekonomisi görüntüde kendi planlı büyümesinden emin gözüküyor ve aslında ABD'de başta kimin olacağından da pek ilgilenmediğini gösteriyor. Sizce bu durgunluğu nasıl yorumlamak gerekir?
Ya isterseniz şöyle diyelim, şimdilik dünyanın en büyük ikinci ekonomisi diyelim Çin için. Çin emin adımlarla geliyor. Çin'in hani önünü almaya çalıştılar. Pandemi öncesinde işte yaptırımlarla, işte gümrük vergileriyle vesaire. Ama tabii birkaç şeyi kaçırıyoruz. Siz istediğiniz kadar birinin önünü kesmeye çalışın, başarılıysa başarılıdır. İyi üretiyorsa iyi üretiyordur. Şimdi Apple mesela Kaliforniya'da dizayn edildi diyoruz. Çin'de üretildi diye geliyor değil mi? Gittiğinizde aldığınızda Apple Store'dan. Demek ki bu arkadaşlar bu kadar kaliteli bir ürünü üretebiliyorlar. Design kısmına bakıyorsunuz. Design tarafında mesela 5G tarafını kendileri çıkarttılar dünyada ilk. Hatta şu an 5G ekipmanını Çin'den alma yasakları vesaire geliyor. Kimden alacaksınız Çin'den almazsanız? Alternatifiniz yok diğer taraftan. Ne yapalım dediler? Çip vermeyelim dediler Çin'e. Çipin önüne geçelim dediler. Çin oturdu şimdi kendi çip fabrikalarını kurmaya başladı. Orada Ar-Ge'lere yatırım yapmaya başladı. Önceden hep bakıyorsunuz Amerika Çin'e yaptırım uygulardı. İşte alacağını satacağını keserdi. Bugün Çin'den haber geliyor. Gidip mesela Avustralya'dan emtia ürünlerini almayın, işte kömürdür, demirdir vesaire gibi. Böyle yaptırımlar geliyor. Çin göstere göstere geliyor. Önüne geçmek de zor. Eğer bu ticaret savaşı, soğuk savaş diyelim, Çin'le Amerika arasındaki ya da Amerikan müttefikleri arasındaki savaş çok sıcak bir savaşa dönüşmezse Çin bu tarafta gayet başarılı bir şekilde ilerliyor.
Evet, bugün IMF'ten G20 ülkelerine yönelik bir uyarı geldi demiştik. Bu ekonomik belirsizliğin hala sürdüğü ve desteklerin çekilmemesi gerektiğini vurguladı. Eğer destekler çekilirse daha çok iflasların genişleyebileceğini, artabileceğini ifade etti. Bununla ilgili değerlendirmeleriniz ne olur?
Ya IMF dediğim gibi malumun ilanı, bunları hepimiz görüyoruz. Şimdi eğer destek gelmezse ekonomiye, teşvik gelmezse, tüketim yoksa, siz ekonominin çok büyük bir bölümünü kapatmışsanız, eski bizim o küresel her ülkenin birbirine bağlı olduğu, herkesin birbirinden faydalandığı ekonomi modelinden çıkıp da kapalı, ta işte bu küresel seyahatin, işlerin çok yoğunlukta olmadığı dönemler seviyesine gitmişseniz ne olacak? Maalesef bu pasta küçülecek. Kapitalizmin en büyük argümanı nedir? Biri zenginleşirken öbürü fakirleşmek zorunda değildir. Dolayısıyla pasta büyüdükçe herkes bu pastadan biraz daha büyük pay alır gibi bir argümanı vardır ya da modeli vardır. Şimdi onun tam tersini yaşıyoruz maalesef. Pasta küçülüyor. Pasta küçüldüğü için zenginden de küçülüyor, fakirden de küçülüyor. Tabii ki alt tabaka çok daha olumsuz etkileniyor bundan. Ama pasta küçülmeye devam edecek biz bu soruna çözüm buluncaya kadar. Ne tarafta bu pasta büyüdü? Sadece teknoloji tarafında işte uzaktan çalışma, uzaktan alışveriş, uzaktan görüşme, Ne bileyim film sektörü, işte Netflix'tir vesairedir, işte sosyal medya tarafında tamam bir gelişme olmuş olabilir ama reel ekonomi diye bir şey var. Yani siz bir noktada tabii ki bunlar tekel olmuş durumda teknoloji şirketleri. Mesela Biden gelince bunların üzerine gidecek. Bunların üzerine gelince maalesef bunlar da olumsuz etkilenecek. Ama Biden bakalım reel ekonomiyle ilgili hem pandemiyi kontrol edip hem de reel ekonomiyi canlandırılacak tedbirler alabilecek mi? Teşvikler getirebilecek mi? Eğer bunları yapamazlarsa maalesef reel ekonomi tarafında olumsuzluk devam edecek. Bu sadece hani bizim yatırım uzmanı olarak yaptığımız yorumlar değil, herkes kendi hayatında zaten bunu birebir yaşıyor. Her gün her şey, alım gücümüz azalıyor tüm dünyada. İnsanların işsizlik sayısı artıyor, işsiz insanlar artıyor ya da maaşları azalıyor. Çünkü iş yerleri de artık bir noktada güç yetiremiyorlar maaş ödemeye. Çünkü karlılıkları düşüyor. Ya işten çıkaracaklar ya daha az ödeyecekler. Dolayısıyla herkesin birden olumsuz etkilendiği bir dönemdeyiz. Ama şöyle bir sıkıntı da var diğer taraftan. Bu en tepedeki %1 dediğimiz gelir seviyesi en tepedeki %1 olan, diğer %50'den daha fazla, en alttaki %50'den daha fazla serveti olanlar gelirlerine gelir kattılar. Çok yanlış teşvik politikalarından dolayı bakıyorsunuz bütün şirketler gelirlerini ve karlılıklarını aşağı çekiyorlar. Lüks markalara bakıyorsunuz, hepsinin gelirleri artmış durumda geçtiğimiz sene. Bu da ilginç bir nokta. Mesela Ferrari beklenenden daha fazla hisse başına gelir açıkladı bu sene.
Evet. IMF'ten devam edelim. Fransa özelinde bir değerlendirme geldi IMF'ten. İkinci dalganın Fransa ekonomisine yönelik görünüme zarar verdiğini belirtti ve orta vadeli mali konsolidasyon planı hazırlama çağrısında bulundu. Sizce IMF'ten gelen bu çağrı diğer ülkelere, diğer Avrupa ülkelerine de görecek miyiz?
Tabii ki göreceğiz. Şimdi Fransa bu IMF'den çağrı gelmesine alışık değil. Biraz daha 3. dünya ülkelerine, hani ekonomisi zorda olan ülkelere gidip müdahale eden bir yapı biliyorsunuz IMF. Bir şekilde borçlar ödenebilsin diye gidip de düzgün harcama yapmadığı, düzgün ekonomisini yönetmediği ülkelere, böyle öyle düşündüğü ülkelere gidip bu tavsiyeleri veriyor. Şimdi Fransa'ya bakıyorsunuz. Fransa'nın da ilginç bir kültürü vardır. İşte insanlar çok çalışmaz yani haftada 40 saatin üzeri ben çalışmam. İşte en ufak bir koşul değiştirirsiniz, protesto ederler vesaire. İngiltere mesela öyle değildir. İngiltere biraz daha ne bileyim Fransa ile Türkiye'nin arasında diyeyim. İnsanlar biraz daha fazla çalışırlar. Haftalık mesai sayısının üzerine ekstra mesai yaparlar vesaire. Şimdi Fransa'da hem bu kültürü koruyacaksınız, hem pandemiyi yönetemeyeceksiniz. Sonra yönetemediniz diye ekonomiyi kapatacaksınız, sokağa çıkma yasağı ilan edeceksiniz. Hem de zaten Ekonominiz iyi gitmiyor. Uluslararası alanda da hem Amerika ile olan ilişkileri hem dünyanın geriye kalanla olan ilişkileri süper değil. Ama bir taraftan da imparatorluk rüyaları içinde yaşayacaksınız. Hani kendinizi hala Napolyon zamanında hissedeceksiniz. Bunların hepsi üst üste koyunca olmuyor, kesişmiyorlar maalesef. Dolayısıyla IMF'in tespiti çok yerinde. Her ne kadar gelişmiş bir ekonomi olsa da Fransa önümüzde zor günler bekliyor onu.
Evet, öte yandan İngiltere Ticaret Bakanı ABD ile Birleşik Krallık arasındaki ticaret görüşmelerinin olumlu gittiği mesajını da verdi. İngiltere'nin her ülkeyle böyle bireysel bazı ticaret anlaşması yapma yoluna gitmesi İngiltere'ye ne gibi kazanç sağlar sizce?
Yani şaşırdık mı Amerika ile anlaşma yapmasına? Şaşırmadık. İngiltere ile Amerika zaten büyük kardeş, küçük kardeş modundalar. Daha önceden İngiltere büyük kardeşmiş koloni zamanında, sonra Amerika büyük kardeş olmuş. Boynuz kulağa geçmiş. Orada zaten Brexit'in en temel sebeplerinden biri Amerika ile yapılacak olan anlaşmaydı. Hatta çok ciddi eleştiri almıştı Boris Johnson, NHS'i Amerikanlara peşkeş çekiyor şeklinde, ücretsiz sağlık sistemi bir şekilde Amerikan sistemine döndürecekler şeklinde. Diğer taraftan da şöyle ilginç bir şey oldu. Şimdi Biden gelirse bu Trump'ın verdiği sözler ya da İngiltere ile Amerika arasında yapılan gizli kapılar arasındaki yapılan anlaşmalarda ne gibi değişiklikler olacak bilmiyoruz. İngiltere bundan gayet olumsuz etkilenebilir açıkçası. İngiltere olmasa bile en azından Boris Johnson hükümeti, muhafazakar hükümet bundan olumsuz etkilenecektir gibi duruyor. İngiltere zaten Avrupa Birliği yokken de tüm dünyayla ticaret yapıyordu. Bireysel sizin anlaşma yapmanız ne anlama gelir? Size esneklik kazandırır. Baktınız ki bir yerde avantajınız var, karşı tarafı ikna ediyorsunuz. Gidip de Avrupa Birliği'nin blok kurallarını uygulamak zorunda olmaz. İngilizlerin çok ilginç, güzel bir özelliği, çok aşırı çalışkan değillerdir ama masada çok başarılılar. Evraklara geldiğinde, hukuka geldiğinde, anlaşma imzalamaya geldiğinde çok başarılı bir ülke. Dolayısıyla bu anlaşmaların çoğundan kendi lehine olumlu sonuçlar, uzun vadeli olumlu sonuçlar çıkaracağını düşünüyorum ben.
Diğer yandan da dünden bu yana petrolde volatilitenin arttığını da görüyoruz. En nihayetinde azalan bir talep söz konusu, belirsizlik var ve artan vakalar var ve bu petrol fiyatlarını aşağı çekiyor. Ancak bu yükseliş nedeni nedir sizce? Bu yükselişin sebebi nedir?
Şimdi piyasada iki türlü yatırımcı vardır. Bir tanesi gider analizini yapar. Sizin bahsettiğiniz gibi arz talep ne durumdadır, ne kadar petrol tüketiyoruz, ne kadar üretim var vesaire. Dolayısıyla ben o analize baktığımda petrol 30-40 bandında olmalıdır diye düşünürüm. 40 dolarsa mesela Brent petrol bence üst seviyeye yakın. Demek yani buradan daha yukarı gitmesinin bir anlamı yok.
Bir de ikinci yatırımcı türü de bir şey çok düştü alalım, bir şey çok yükseldi satalım diye yatırımcı vardır. Şimdi bir şey çok düştü de niye düştü onu bir araştırmak lazım ya da niye çıktı onu araştırmak lazım. Şimdi siz Amazon çok çıktı diye gidip satarsanız Amazon çıkmaya devam eder. Çünkü arkasında belli bir sebep var. Talep artışı var, satış artışı var, karlılık artışı var. Brent petroldeki bu hareket de geçtiğimiz hafta çok sert düştüğü için çok düştü falan diye alıp kar etmeye çalışan spekülatör yatırımcılar diyelim yani. Ufak yatırımcılar da dahil olmak üzere. Ama petrolü çok ciddi yukarı destekleyecek herhangi bir veri yok maalesef elimizde. Önümüzdeki 2-3 yıl için konuşuyorum bunu. Sadece geçtiğimiz hafta için değil.
Hı hı. Evet, bir yandan da Çin'de nüfus sayımı başladı. Ulusal nüfus sayımı 10 yılda bir yapılıyor bu nüfus sayımı ve bu yılda yapılıyor. Sayım sürecinde tam tamına 7 milyon kişi görev alacak. Artan nüfusun tabii ki koronavirüs vakalarından dolayı da muazzam bir şekilde düşmesi de bekleniyor. 1 milyarın üzerinde nüfusa sahip bir Çin ekonomisi. Sizce nasıl bir gelecek beklenir?
Valla dediğim gibi Çin'in önünü almak zor. Hem nüfus olarak hem verim olarak hem üretim olarak. Dolayısıyla Çin'in en büyük güçlerinden biri zaten bu nüfusun ve bu nüfusun da çok ilginç bir şekilde çalışkan olması ve değişik bir kültürle çalışması. Yani komünist bir background'dan geliyorlar. Dolayısıyla ne iş olsa yaparız, ne iş verilirse yaparız modundalar. 1 milyar tane böyle insan düşünün ve bunların verimli çalıştığını düşünün. Çin'in önünü almak zor.
Hı hı.
Yani 7 milyon kişi tabii ki hızlı bir şekilde sayacaktır. Yeterince sayacak insanları var, memurları var. Ama geleceğin yıldızı Çin gibi duruyor. En büyük ekonomist olacak gibi. İnşallah sıcak bir savaşa dönüşmez diyelim. Soğuk savaş şeklinde devam eder Batı ile ilişkileri.
Peki, çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Değerli izleyenler, bugünlük Stüdyo Londra'nın sonuna geldik. Ben Naz Özdeğirmenci. Yarın 12.30'da görüşmek dileğiyle.